Biliyorsunuz yaylar her zaman için e, dairesel formlar, formlardadır. Biz de normalde bir yay çizdiğimiz zaman onu dairesel bir forma kavuşturuyoruz. Şimdi dikkat ederseniz <clears throat> ben burada yayımı bir ölçümlendireyim. Sizlerle birlikte e, helisel olmayan, daha doğrusu dairesel olmayan bir yay çizimini öğreneceğiz. Ben burada yüz çapını veriyorum. Ve sonra ne yapıyorduk bunu? Insert Curve Helix ya da ekle işte e, eğri e, helis ve, helis ve spiral, spiral olarak yukarı doğru çoğaltıyorduk, değil mi? İşte sarım sayısını giriyorsunuz. Çeşitli değişkenler var. İşte sarım sayısı ve bilmem ne, yükseklik ve dönme sayısı. Yüksekliğinizi ne kadar arttırırsanız, mesela diyorum ki yüksekliğim iki yüz olacak. E, devrimde mesela sekiz olacak. Daha sık sarımlı bir şey görebiliyorsunuz. Dolayısıyla ben şurayı altıya düşüreyim ve şöyle bir helis oluşturayım. Şimdi bakın, bu normalde yaptığımız yay. Yani normalde biz yayı böyle oluşturuyoruz, değil mi? Form olarak. Tabii ki başlangıç bitiş açılarını ayarlayabilirsiniz. Yani şu helisin kendisindeki başlangıç açısı sıfır olursa daha farklı bir görüntü çıkacak. Şimdi yapmak istediğim şey şu. E, bu benim oluşturduğum form. Bir de bunun dışına hemen şu düzleme geliyorum ve oraya dik bakıyorum. Bir elips çiziyorum. Şuradan. Dikkat ederseniz yataylık dikeyliğe dikkat ederek çiziyorum. Yani elipsin orijin odaklarına dikkat ediyorum sadece. Şimdi bunu çizdim. Bunu çizdikten sonra bunun bazı açılarının tabii ki çeşitli oranlarda kalması gerekiyor. Yani şunun, şunun tabanında olduğuna dikkat edin. Şey olarak, mesafe olarak. Bu yaptığım helisi e, yüzey araçlarını kullanıyorum. Ve extrude ediyorum. Nereye kadar? Up to diyorum. Yani tepe noktasına kadar diyorum. İngilizcesi up to, buraya kadar. Gördüğünüz gibi içte bir helisim var. Dışta da bu formu verecek elips var. Bu elipsi tabii ki istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Yani size ben ölçüleri vermedim ama hani daha dar, daha tombik bir elips de oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani biraz daha şekle yakın hale getiriyorum özellikle. Ölçüleri çok önemli değil şu an için. Buradan sonra yapacağım işlem, üst düzlemi bir kere daha seçiyorum. Çizime giriyorum. Dik bakıyorum. Ve bir çizgi çiziyorum. Şuranın içerisinden başlasın, dışarıda bitsin yeterli. Bu çizginin kendisini dikkat ederseniz, bakın orijini özellikle kilitlemiyorum. Herhangi bir ilişki vermiyorum. Verdiğim tek ilişki şu. Diyorum ki çizginin kendisi, kendisini seçtim. Ve şu orijini seçtim. Çakışık olsun diyorum. Dolayısıyla ben çizgiyi nereye taşırsam taşıyayım daha sonrasında, yani çizgiyi nereye çevirirsem çevireyim, hep merkezi gösteriyor, görüyor musunuz? Bütün istediğim şey bu. Daha fazlası değil. Şu pozisyonda şu anda. Yerde.
Şimdi yapmamız gereken şey ise çok basit. Şu çizgimi, pardon, şu çizgiyi biraz daha bu tarafa alıyorum. Ucunu da dışarı çekiyorum. Şu anda üç boyuttayım. Neredeyim görün. Bu çizginin ucunu, line'ın ucunu şu kontrol basılı tutarak şu çizginin kendisini seçiyorum ve del, yani pierce ilişkisi veriyorum. İngilizce'de pierce. Çakışık hale getirdim. Şimdi yapmam gereken şey yine yüzeye girip sketch'ten çıktım. Sürüklenmiş yüzey diyorum. Bu çizimi şu profil olarak da şu yolda, helisin yolunda yürüteceğim. Görüyor musunuz? Özellikle dikkat ettiğim şey bu dıştaki sarı yeni oluşan yüzeyimin şeyin dışında kalması, elipsin dışında kalması. Artık iki tane solid body'm var. Görüyor musunuz? bir, iki. İşte bu iki solid body'min kesişiminden yayı oluşturacağım. Nasıl? Geliyorum çizimde dikkat ederseniz e, objeleri dönüştürün hemen altında kesişim eğrisi var. Buna basıyorum ve birinci ve ikinci objemi seçiyorum. Şu ikisini. Sonra bu ikisinin kesişiminden bir sketch oluşturuyorum. Ve sonra şu her ikisini de saklıyorum. Yani çünkü artık ihtiyacım yok. Artık dikkat ederseniz benim elipsimin şeklini oluşturacak. Şey, elips şeklinde yayımı oluşturacak yolum hazır. Buradan sonra yapacağınız işlem çok basit. Bütün yapacağınız işlem referans geometriden plane'e gelmek. Ha, sketch'ten çıkalım. Referans geometri düzlem yani plane. Şu yüze ve şuraya basıyorum. Tam buraya dik olarak bir düzlem oluşturuyorum. Burada bir minik daire çiziyorum. Özellikle de şurayı yakalayacak. İsterseniz dışarıda çizip dışarıdan da getirip eşleştirebilirsiniz. Ne yapıyorduk? Dışarıya basıyorduk. Ondan sonra getirip bir de şurayı seçiyorduk. Çakışık diyorduk. Çıktım. Katılama işlemindeyim bakın. Süpürerek katı oluşturma. Bunu şu yolda yürüt. Bütün yaptığınız işlem az önce oluşturduğumuz çizimi üç B çizimimde yürütmek ve ona göre yayımı oluşturmak. Tabii ki biraz ince oldu. Patikamı biraz büyütürsem, şu çizimi biraz büyütürsem, çakışıklığını da bir düzenleyelim diyorum. Merkezden çakıştırayım bu sefer. Okey dedim ve geri çıktım. Dolayısıyla artık elips bir yayım var. Böylece elips şeklinde yayın nasıl oluşturulduğunu gördünüz. Şu çizimde elips yerine, yani şu çizimin kendisinde elips yerine kapalı başka eğriler çizerek de istediğiniz formda yay oluşturabilirsiniz. Yani yayların illa dairesel olması gerekmiyor.